Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala gurreti a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, yardımı hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Cenab-ı Hak şu güzel mescitte şu andan itibaren geçireceğimiz bütün saniyeleri, dakikaları hayırlı eylesin. Hayırlı ilimleri öğrenmeyi, öğrendiğimiz ilimleri anlamayı, yaşamayı ve aynı zamanda da fırsat buldukça milletimize, toplumumuza, başta ailemiz olmak üzere yaymayı nasip eylesin, tebliğ etmeyi de nasip eylesin. Hepimizin bildiği gibi tebliğ bütün Müslümanların üzerine bir görevdir. Yapabildiği kadar, bilebildiği kadar iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak her Müslümanın bir görevidir. 10. ayet-i kerimeye kadar <clears throat> gelmiştik değerli kardeşlerim. Fî kulûbihim meradun fezâdehumullahu merada. Bugün bu ayet-i kerimeden devam edeceğiz inşallah. Onların kalplerinde batılı sevme, maddeperestlik, dünyevilik, şüphe, münafıklık ve küfür gibi manevi ölüme götüren bir tür hastalık vardır. Allah da onların bu hastalıklarını arttırmıştır. İnanıyoruz diye yalan söylediklerinden dolayı onlar için dayanılmaz bir azap vardır. Bugünkü ayet-i kerimemiz bu. Münafıkların kimler olduğunu, münafıklığın neden kaynaklandığını bu mealde çok güzel açıklamışlar. Bakın, münafıklar iman etmediği halde yani Allah'a bir türlü inanmamış. Ama toplum içerisinde kafirler gibi açıkça da biz inanmıyoruz, Allah'a inanmıyoruz, ahirete inanmıyoruz, kafiriz de demiyorlar. Ama Müslümanlar içerisinde Müslüman olarak biliniyor bunlar. Burada çok güzel açıklamış.
Bakın şu sebeplerden dolayı münafık karakterli insanlar çok. Yani tam iman edememişler. Bakın birincisi batılı seviyorlar. Allah'ın emirlerinden, Kur'an'dan çok hoşlanmamışlar. Yani onlara emir, davet ulaşmış ama bir türlü hoşlanmamışlar. Batılı daha çok seviyorlar. Gavuru ve onun hayat tarzını, yaşam tarzını daha çok seviyorlar. Münafıklara bir örnekte şundan da olabilir. Mesela madde peresttirler. Paraya, mala, mülke, biriktirmeye, çoğaltmaya, yığmaya, bunlarla övünmeye de çok meraklı. Böyle olunca bu da Müslümanlıkla zıt. Bu yüzden de Müslümanım diyor ama bir taraftan da kendisiyle çelişiyor. Dört elle dünyaya çalışıyor ve vazgeçemiyor yani. En önemli gayesi, hedefi bu oluyor. Başka dünyevilik demiş. Az önce ikisi birbirine girer. Dünyevilik. Dünyevi kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Böyle ayet-i kerimeler var. Siz peşin olanı, acil olanı seviyorsunuz. Yani namaza, sabah namazına gelmediğince hemen mükafat yok. Adamın zoruna gidiyor mesela. Sabah namazına gelenlerin mükafatının bir kısmı bu dünyada veriliyor zaten. Erkenden kalkıyor ya da evinde kılıyor ya da camiye gelirse daha çok sevap. Mükafatının bir kısmı dünyada var. Çünkü Allah için yaptığından dolayı bir keyif alıyor sabah namazına gelen. Muazzam bir keyif alıyor. Gelirken, giderken, namazı kılarken. Erken kalktığı için işine erken başlıyor, sabah varınca evinin kapısını, penceresini erken açıyor gibi birçok dünyevi karşılığı da var bu sevapların. Ama münafıklar mesela Peygamber Efendimiz zamanında bu sabah namazına gelmezlermiş fazla. Niye? Dışarıda toplum yok, dışarıda oturacak, kalkacak kimse de yok. Sabah namazından sonra oturan pek bir olmaz. Öğlen ikinden oturan olur. Kamelyalarda, orada, burada, kahvede ama sabah namazı neye gelecek? Hiçbiri yok. Bakkala, markete gelme de yok. Bakın. Bu münafıkları okurken öncelikle kendi nefsimizde okuyacağız. Sonra direkt kafir olanlarda. Kendi nefsimizde niye okuyacağız? Acaba bende de münafıklara benzeyen huy var mı? Kur'an-ı Kerim'de bütün ayet-i kerimeleri kendimize önce muhatap alacağız. Ya ben sabah namazına mesela camiye niye gitmiyorum, öğlene ikindine gidiyorum da sabah namazına niye gitmiyorum? Diyecek mesela kendi kendine bir şahıs. Ya sabah namazında kamelyalarda oturulmuyor. Ekmek fırını gitmiyor, orası da kapalı. Kahvede kapalı diyelim. Market de kapalı. Gidecek bir yer yok. Sadece namaz için gitmen lazım. Sadece namaz için gitmen lazım. Başka hiçbir şey yok. O yüzden muazzam bir şey. İşte Münafıklarda en önemli özelliklerden biri değerli kardeşlerim, dünyevileşme, çabuk olan, çabuk kazanılan şeyleri seviyorlarmış. Hemen elde edecek, hemen karşılığını alacak. Ama ahirette bunun sevabı, karşılığı, eciri, mükafatı Allah katında ahirette verilecektir deyince ona uzak geliyor yani. Eğer böyleyse namaz kılmaması, camiye gitmemesi, iyiliklerde gevşeklik yapması bu sebepten dolayıysa bu dünyevileşmiştir ve tam manasıyla iman edememiştir. Ahirete imanı yakın derecesinde değil. Çok yakın derecesinde değil yani. Böyle olan insan zaten çabuk da aldatıyor da. Müşterisini aldatıyor, eşini aldatıyor, yaptığı işte patronunu aldatıyor, işçisini aldatıyor, komşusunu aldatıyor. Niye? Fırsat bulduğu zaman aldatıyorsa ahirette hesaba çok fazla inanmıyor demek. Allah bunu hesaba çeker düşüncesi iyice oturmamış. İşte münafıklık gerçekten küfürle iman arasında gidip gelen çok ilginç bir durum. Sayfayı bu kesime ayırıyor. Bu kesimi okurken buna dikkat edeceğiz. Yani direkt kafir olanlar da var. Artık iyice kaymış, küfre düşmüş. Ama mümin, ama arada gidip gelenler de var böyle. Münafıkların huylarına, karakterlerine yakın işte yapıyor. Şimdi ben çocuklara sabah örnek verdim. Çocuklara dedik ki, çocuklara devlet bisiklet verince çocuklar geldi sabah namazlarına. 40 gün hiç devamsızlık yapmadan geldiler ha. Bu 66 kişiden herhalde 30'u falan direkt bitirdiler. Hiç devamsızlık yapma. O zaman neymiş dedik biz çocuklara? Sabah namazına kalkmak zor değilmiş. Camiye gitmek de zor değilmiş. Zorsa da katlandılar yani. Elbette zorluk olacak. Zorsa da katlandılar. Neden hiç devamsızlık yapmadan? Çünkü bisikleti hemen alacaklar peşin. Çocuklara desen ki ya size sonra bir zaman devlet bisikletle verecek, şimdi bir namaza gelin dese gelmezler. Çocuklarınki bu. Çocuklarınkinde camiye alıştırmak, caminin yolunu göstermek, iyilikleri duyurmak için bir vesile olduğu için bu çok güzel bir çalışma. Çok güzel bir çalışma. Bu büyüklere olmaz ya, olmaz böyle bir şey. Velev ki olacak olsa, velev ki olacak olsa, Hani devletin böyle geliri iyice artsa, her taraftan petrol, gaz fışkırsa, ganimetler elde etse, değil mi? Siyonist kafirleri yok edip onların ganimetlerini falan böyle el etsek, böyle güçlü bir devlet olsa, devlet camilerde mesela fazla cemaat olmasa dese ki arkadaş 40 gün sabah namazına gelene işte maaşına 5.000 lira zam yapacağız desek, sabah namazlarına acaba katkı olur mu? Giden giden olur mu? Cemaat sayısında değişme olur mu bilmiyorum. Dolar mı? Full. Vallahi herkes öyle diyor bakın. Niye bu yakın? Yakın olunca hemen elde edecek ya. Hemen elde edecek olunca abi hocadan 40 gün imza alın siz sabah namazına geldim diye. Ondan sonra gelin bankaya ya da kurumunuz, kuruluşunuz neyse oraya dilekçenizi verin. Fotokopisiyle birlikte. Ha bu zaman dolarsa peki şimdi niye dolmuyor? Halbuki Peygamber Efendimiz diyor ki sabah namazı dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır diyor. Ve ibadetlerin en büyüğü, en fazla sevabı olan cemaatla namaz. Ama bütün camilerde en az cemaat sabah namazındadır. Çünkü bayağı bir imanın ölçüsü gibi iyi ölçüm yapar yani. Böyle altını sahtesinden ayırmaya yarayan neydi? Bir şeye vuruyorlar ya. Onunla ayrılıyor yani. Birçok şeyin ölçümü var. Gerçekten sabah namazı imanın en iyi ölçümlerinden biri. Allah Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin. İşte münafıklık değerli kardeşlerim değişik şeyleri var. Münafıklardan direkt kafir olanlar olduğu gibi müminlerden de mümin ama biraz tam mümin duruşu gösteremiyor. Mesela münafıklar sadece dünyevi olarak hayata baktıkları için peşin kazanacakları şeyi seviyorlar. Ahirete yönelik işlere pek böyle sıcak bakmıyorlarmış yani. Ya. Münafıkların bir özelliği bakın hemen burada geliyor. Birincisi neydi? Batılı seviyorlar. Yani kafirlerin hayat tarzlarını, yemelerini, içmelerini, giymelerini, tıraşlarını, şunlarını, bunlarını daha çok hoşuna gidiyor böyle. Giyimleri filan. Allah muhafaza. Seviyorsan kendi dinin ve kendi Peygamber Efendimizin sünneti doğru olanlar varken oraya kalbini kaptırdıysa bu münafıklığa giden bir yol olabilir. Kişi hemen kendini düzeltecek. İkincisi neydi? Maddeperestlik. Paraya çok düşkün olmak. Münafıkların bir özelliği buymuş. Yani para dağıtıldığı zaman ganimetlerde falan öne çıkıyorlarmış zaten.
Diğerlerine çok verildi, bize verilmedi, niye verilmedi, böyle Peygamber Efendimiz'e gelip çok eziyet ediyorlarmış bunlar gene. Bunlar daha yeni Müslüman oldu, onlara veriyorsun, bize vermiyorsun falan diye böyleler de çıkıyormuş. Ya da yapmasa bile bunların çok dedikodusunu, gıybetini, iftirasını yapıyorlarmış böyle. Böyle münafıklar çok tehlikeli bir kesim. İçeride duruyorlar, karşı tarafta değil, düşmanın içinde değiller. Senin içinde, yani tıpkı FETÖ gibi bakın, o da bir münafıklık hareketiydi. Sen bilemiyorsun, askeriyin içinde var, milli eğitimin içinde var, yargının içinde var, diyanetin içerisinde var, tıp camiasının içerisinde var, her tarafta var. Sen bunlara tedbir alamıyorsun işte. Dışarıdakiyle rahat savaşırken bunlara karşı tedbir alamıyorsun. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfasında bundan söz edilmesi, bu ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah'de çok ilginç yani. Kur'an'ın belki mucizelerinden biri. Müslümanlar, Müslüman milletler, devletler en büyük zararı bunlardan görecekler. Çünkü bunlar Müslümanız deseler de hiçbir zaman gerçek manada mesela sahabe efendilerimiz, gerçek Müslüman olanlar savaş derecesi, savaşın zorluk derecesi ne kadar zor olursa olsun ya Allah Bismillah deyip gidiyorlarmış. Allah yolunda savaşa para harcanacağı zaman tamam oğlum. Savaşa para harcanacağı zaman Müslümanlar elinde olanın en güzel bir şekilde hemen yapıyorlarmış. Bak en güzelini hemen harcıyorlarmış. Peki savaş, iki örnek verelim. Savaşa gitme ve savaş için para toplamada. Müminler gerçek manada iman edenler elinde avucunda ne varsa elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlarmış. Münafıklı olanlar ne yapıyorlarmış? Değişik bahaneler uydurarak savaştan sıvışıyorlarmış. Kur'an'da böyle örnekler dolu. İleride geleceğiz. Münafıkun suresini okuyacağız yatsılara. Nerede bir para dağıtılacak, ganimet dağıtılacak, ücret dağıtılacak orada en öndeler. Ama savaşa gidilecek, Allah yolunda fakirlere para dağıtılacak, silah alınacak, at alınacak deyince, para harcama deyince ortada hiç yoklar. Evet, bunlar maddeperestmiş, dünyeviymiş, daha çok dünyevi şeyleri kısaca elde edecekleri, çabucak elde edecekleri şeylere çok çalışıyorlar. Ama ahirette elde edeceği şeylere çok fazla bir rağbet göstermiyorlarmış. Sabah namazına gelecek. Evet, Peygamber Efendimiz çok büyük mükafatının var diyor ama diyor hani dünyada görmüyoruz diyor yani. Hani hayrın, namazın, sadakanın, zekatın çok büyük cennet olarak Cenab-ı Hak karşılığını cennet olarak belirliyor.
Ama diyor bakın münafık öyle düşünüyor. Hani de hani yok diyor yani peşinde bir şey yok. Cebime girip çıkan bir şey yok diyor. Çok ilginç. Ve en önemli münafıkların özellikleri şüphe içindelermiş. Dur bakalım olacak mı diyor. Hatta ne diyor? Ahirete gidip gelen var mı diyor bak. Bu tam bir münafık lafı. Neye göre söylüyorum diyor. Ahirete gidip gelen var mı? Kim söylemiş bunların diyor. Eğer bilmeyerek söylediysek bizler tövbe etmemiz lazım. Ya Kur'an söylüyor. Bu haberler Kur'an'dan. Bu haberler Allah'ın Resulünden. Ama diyor gidip gelen mi var diyor. Gidip gelen var işte Kur'an. Oradan gelen Kur'an var, vahiy var. Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'ı insan modeline sokup bu vahyi Peygamber Efendimiz'e öğretmiş. Cebrail Aleyhisselam ve bazı melekler insan modelinde gelmişler. Peygamber Efendimiz'e namaz kılmayı da öğretmişler, vahyi de öğretmişler. Biliyorsunuz üç türlü vahiy var, yatsı namazında okumuştuk. Melekler üç türlü geliyorlar peygamberlere. Melek, birincisi melek, ikincisi perde arkasından görüşme, biri de ilham yoluyla Allahu Teala vahyetmiş. Baya üzerinde durduk bu ayet-i kerimenin değerli kardeşlerim. Bir de münafıklar da ahiretle ilgili mükafatları şüphe olarak karşılıyorlar. Daha yani mükafatlar ya da hesabı. Ve emmellezine keferu ve kezzebu bi ayatina ve liqail ahireti ya da ahiretle ilgili hesabı, kitabı anlatınca, konuşunca onları çok uzak bir ihtimal olarak şüpheyle karşılaşıyor ya da karşılıyor. Bunlar diye değerli kardeşlerim, bu saydığımız şeyler en azından bu dört madde küfür gibi, bir de küfür. Küfür ne? Küfür de anladığı halde, bildiği halde inadına kabul etmemek. Örtmek, hemen unutuvermek. Ya ölümle bir şey, ölüm mesela yakınlarından, akrabalarından, ailesinden biri vefat etti. Birçok gerçekle karşı karşıya geldi. Yani dünyanın ne olduğunu ona o anda Allah gösterdi. Bakın, o anda Allah ona gösterdi. O anda iman edip dönebilir. Çok örnekleri var. Yakınlarından biri ölmüş, rahmetli Metin Balkanlıoğlu hoca anlatıyordu. Ben taziye evlerine gittim diyor. Biz böyle imamlar olarak taziye evlerine, düğün evlerine çok gideriz. Taziye evine gittim diyor. Adamın girişinde hani böyle Amerikan mutfak demek ki, girişte böyle büyük bir içki mutfağı dolabı varmış. Girişte adamın hayatı bizim çay oraya içtiğimiz gibi devamlı girip çıkıp içki içen biriymiş. Ölümle ilgili orada bir ayetlerden bahsettim, konuşma yaptım. Adam öyle kendine geldi ki oradayken kırdı diyor.
İçki, o yıllanmış içki rakı şişelerini, şunları bunları oradayken kırdı diyor. Hepsini yok etti diyor. O anda etkilenmiş bakın. Etkisinin hemen kaybolmadan gerekeni yapmış. Kaybolmadan gerekeni yapmış. Allah'ın dediğini yapmış. Bakın ayet-i kerimede Enfal suresinde Allah Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasulü izâ de'âkum limâ yuhyikum. Ey iman edenler, Allah ve Resulü sizi bir şeye çağırdığı zaman hemen icabet edin diyor. Hemen. Ya sonra yaparız dediğin zaman o gemi gidiyor. O tren gidiyor. O anda çünkü ve'lemû ennallâhe yahulu beynel mer'i ve kalbihi. Kalbiyle onun arasına Allah giriyor ve artık ondan sonra şeytan, ondan sonra söylenenler ona etki etmiyor. Çünkü fırsatı kaçırdı. O anda geldi. Yani fırsat kaçırma diye buna denir. Küfür bu işte. Küfür bu. Yani gerçekleri böyle sümen altı etmek. Gerçeklerle ilgilenmemek. Gerçeklerden rahatsız olmak. Bakın. Gerçeklerden bir de rahatsız olmak var. Şimdi biz münafıkları daha iyi tanıyabiliyoruz. Ben geçen hafta hutbede söyledim. Hutbeyi okurken bir baktım. Dedim gelecek hafta bu hutbe yine kıyameti koparacak dedim ya. Çünkü neydi geçen hafta hutbenin konusu? Tatilinizi iyi yapın. Tatil ilk kez Diyanet'in yayınladığı muazzam ve değişik bir hutbeydi. Tatilden ilk kez bahseden, dinlenmeden bahseden bir hutbeydi. Nasıl çalışmak haksa dinlenmek de haktır dedi. İşverenlere, patronlara dedi. Nasıl çalıştırıyorsanız elemanlarınızı da dinlendirin. Hem iyi performans alırsınız, verim alırsınız, hem de onları dinlendirmiş olursunuz. Onları da kendiniz gibi düşünmüş olursunuz. Bir de ne dedi hutbe? Tatillerde dinlenmek Allah'tan, ibadetlerden uzak kalmak değildir. Gittiğiniz tatillere, otellere giderken dikkat edin. Haramlara, helallere dikkat edin. Namazdan çıktıktan sonra hani haceminin biri gelmiş ya, haçtan gelince haç dakikası duruyor, tabii hiçbir şey yapamıyor. Dedikoduya alışık, laf götürüp getirmeye alışık, bunu bir terk edememiş. Kafasında takka var. En sonunda takkayı çıkartmış şöyle, hacılık sen burada bir dur demiş ya. Böyle olmayacak demiş yani. Ben her zaman, her zaman kendimi nasıl kontrol edeceğim demiş. Kafamda da takka olunca böyle sen hacılık şöyle bir dur demiş, takkayı koyunca hacılık orada kalmış. Düşünüyor öyle. Sonra yine alacak. Şöyle iyi bir konuşsun böyle. Diline geleni dolu dolu söylesin, böyle bir şey yapayım demiş yani. İyi bir konuşalım böyle. Bulunduğumuz kahvede, kamelyada neredeyse. Ondan sonra yine kafaya giyecek. Şimdi Diyanet'in hutbesinin geçen haftaki özü buydu. Ya tatile gidiyorsunuz güzel ama orada haramlara, helallere dikkat edin. Burada camiden, cemaattan, hocadan uzaklaştık, akrabadan uzaklaştık. Kendinizi salıvermeyin. Güzel bir şeydi. Ve tatilin en önemli şeylerden biri de akraba ziyareti değil. Anne baba, sıla-i rahim. Bunlara dikkat edin dedi. Çok masum, mükemmel fikirler, mükemmel nasihatler, mükemmel öğütler. Ama bir kısım yine kalktı, bakın Diyanet bizim tatilimize ne karışıyor ya? Biz size göre mi giyineceğiz? Size göre mi yiyeceğiz, içeceğiz demeye başladı. İşte münafıkların bir alameti de buymuş. Kendisini böyle belli ediyor yani. Hoşuna gitmiyor. Kendisine gerçekler hatırlatıldığında hatırlatmasından hoşlanmıyor. Küfür bu. Hemen unutmaya çalışıyor. Başka yerlere gidiyor. Benim evim diyor, ev alacağımda mezarlıktan uzak olsun diyor. Camiden de uzak olsun diyor. Ezandan da uzak olsun. Böyle bir yerde böyle tamamen rahat yaşayacağım bir yerde yaşayayım diyor. Allah muhafaza. Bugün 10 ayet-i kerime falan okuyacaktık ama bir ayet-i kerimede değerli kardeşlerim ve minen nâsi men yegûlu fî gulûbihim meradun. İşte fî gulûbihim meradun, bunlar kalp hastalıklarıymış. Bunlar kalp hastalıkları. Eğer kişi tedavi etmezse bu hastalıklarını, bu hastalıklar Allahu Teala artık onda gittikçe arttırıyormuş. O müminden münafıklığa, münafıklıktan da kafire doğru giden yolculuğa başlıyor. Bu yüzden bu ayet-i kerime çok önemli bir ayet-i kerimeydi değerli kardeşlerim. Şu husus yine önümüze gelmiş, hocam da söylemiş, dün de söyledik. Değerli kardeşlerim, cemaatimizin önemli bir kısmı bu çıplak ayakla namaz kılanlardan çok şikayetçi, çok sıkıntılı. Rahat edemiyorlar. Bize her gün şikayet geliyor. Zor bir şey değil. Namaza gelirken çoraplarımızla gelelim. Çocuklara da söylüyorum hep. Çocuklar da tutmuyorlar. Çoraplarımızla gelelim. Bu önemli bir husus değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak kabul eylesin namazlarımızı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.